Sadece bir yapıştırıcı tutuyor değil mi?
Aynen öyle. Bu yapıştırıcıyı kullanmayın arkadaşlar.
<laughs> Evet arkadaşlar, bu yapıştırıcının ne kadar güçlü olduğunu siz görüyorsunuz.
Telefonunu al, telefonunu al da ben.
İki tahtayı öyle bir şekilde yapıştırdı ki sökmemiz ve açmamız imkansız gibi bir şey. Yani herhangi bir çivi, vida tutmuyor. Hepsini söktük. Ama bu yapıştırıcıyla bu tahtanın sökülmesi çok zor. Böyle gerdirsen yarılmıyor mu? Bunun ayarı biraz aşağıda olduğu için yukarı kaydırmamız gerekiyor ama yapıştırıcıdan dolayı şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Tavsiye edilir mi? Tabii ki edilir arkadaşlar. Bunun içerisinde profil demir var arkadaşlar.
Ahşaba yapışmış. Ahşap profile yapışıyor bir de ya.
Evet. Hem ahşaplar kendine yapışmış hem de profile. Çok zor yani. Mecbur kıracağız yani. Artık kullanılmayacak o. Şu an elimde görmüş olduğunuz izler de bu yapıştırıcıya ait. Kullanırken mutlaka eldiven takın, yoksa elinize siyah lekeler bırakıyor. Arada profil var. Yukarıya bile çıkmıyor. Yandan bile açılmıyor. Olmasa spiralle keseceğiz bakalım. Sadece bir yapıştırıcı tutuyor değil mi?
Aynen öyle. Bu yapıştırıcıyı kullanmayın arkadaşlar.
<laughs> Evet.
Hala ayrılmıyor. Görüyorsunuz değil mi?
Sonunda yarabildik.
Ama hala direniyor.
Ben gerçekten şaşırdım yani. Bu kadar etkili olabileceğini düşünmemiştim. Evet.
Görüyorsun değil mi? Bak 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 bak. Bu sefer de gel burada çıkar.
Aa. Vay domuz.
Sonunda söküldü.
Abi şuna bak ya. Bak neyi söktü bak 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 neyi söktü bak. Bak neyi çıkarttı gördün mü? Komple boyayı moyayı aldı abi.
Aynen.
Onun üstü küçük mü yani?
Getir iş makine efsane abi.
Bu ürünü %100 tavsiye ediyoruz.